Galatasaray Molde'yi elediği takdirde Ramos da sanki sarı kırmızılı formayı giymeye yakın gibi duruyor. Yani iddialar o yönde en azından.
Katılıyorum. Yani Ramos'ta yapılan görüşmede evet oyuncu Şampiyonlar Ligi maçlarını beklemek istediğini söyledi. Çünkü o resmin, tablonun netleşmesini bekliyor o da. Açıkçası Ramos işini ben şöyle görüyorum. Eğer Suudi Arabistan olmazsa bence Galatasaray bu işi bitirir. Çünkü açık söylemek gerekirse Ramos'a o rakamları verebilecek Avrupa'dan başka bir kulüp yok. Hani La Liga'da ya da Serie A'da hiçbir kulüp Ramos'a o maaşları ödemez. Suudi Arabistan'dan bir kulüp ancak o paraları verebilir diye düşünüyorum. O da olmazsa bence Galatasaray için kapılar sonuna kadar açılır. Bu konuşulan rakamlar evet 10 milyon eurolar konuşuluyor ama o rakamlar mutlaka aşağı inecektir. Çünkü Ramos da şunun net olarak farkında. Avrupa'da bu rakamlar olmaz yani onun için. Ama Suudi Arabistan'dan o rakamlar ödenebilir. Onun da Suudi Arabistan'a çok gitmek istemediğini biliyoruz. Açıkçası bence süreç Galatasaray için olumlu ilerliyor Sergio Ramos konusunda. Galatasaray'ın vizyonu net bir şekilde uyuyor Ramos transferine. Ramos'un son dönemde Galatasaray'ın sosyal medya paylaşımlarına yaptığı etkileşimler, beğeniler dikkat çekiyor. Bunlar bence tesadüf işi değil. Galatasaray şu anda sıcak bir şekilde Ramos'la masada. Ama dediğim gibi bu süreç biraz daha uzayacak. Galatasaray önce Molde'ye geçsin. Ondan sonra hem 8 numara transferi hem Ramos transferi çok daha sıcak bir şekilde gündeme gelecek.
Evet, şimdi Barakuda isimli izleyicimiz demiş ki yayına like atmayı unutmayalım, emeğe saygı demiş. Teşekkür ediyoruz ve yayına beğenilerinizi bekliyoruz. Siz eğer yayını beğenirseniz daha fazla Galatasaray taraftarının önüne çıkabiliriz. Bunu söylemiş olalım. Onun dışında şöyle bakıyorum abi, yine farklı sorular var mı diye ama yani genelde aslında Ramos ve 8 numaraya Galatasaray taraftarı konsantre olmuş durumda. Nelsson gidiyor o zaman demiş Furkan Bey. Yani Nelsson'un da böyle bir gitme havası var mı yok mu? O da sanki biraz taraftarı kararsız bırakıyor.
Açıkçası Galatasaray'ın tabii ki bir 14 yabancı olayı var. Onu çözmesi gerekiyor öncelikle. Yani nasıl yapılacak bu? Açıkçası şu anda gözüken işte Zaniolo gitti, Morutan gitti Galatasaray'dan. Mitchell'ın gitmesini kesin olarak bekliyoruz. Onun dışında bir oyuncunun daha gitmesi gerekecek. Hani bu kim olur? Açıkçası Dubois gidebilir. Ama Dubois giderse Galatasaray sağ bek rotasyonunu nasıl dolduracak? Oraya yerli bir oyuncu alınabilir mi? Çok fazla seçenek yok. Yoksa Kaan Ayhan'la mı orası doldurulacak yedek sağ bek olarak? Onu bilemiyoruz net olarak. Ama Galatasaray yönetiminin şu an düşüncesi Nelsson gitmeden Ramos'un transferini bitirebilmek ya da Ramos tarzında başka bir yabancı stoperi bitirebilmek. Yani planlamada şu anda herhangi bir oyuncunun Nelson'un, Sacha Boey'un gönderilmesi şu an yok Galatasaray'ın gündeminde. Dediğim gibi o 14 yabancı formülünün biraz çözülmesi gerekiyor. Onun içinde bir oyuncunun, ekstradan bir oyuncunun daha gitmesi anlamına gelecek bu. Ben bu oyuncunun Dubois olabileceğini tahmin ediyorum ama dediğim gibi orada sağ bek rotasyonunun da bir şekilde ayarlanması gerekiyor.
Evet, yani sağ bek konusunda da iki tane özellikle yabancı oyuncunun olması tabii orada biraz lüks olabiliyor. Dubois'un ayrılık durumu ciddi anlamda konuşulmaya başlandı. Şimdi izleyicilerimiz de yazıyorlar mesela Bünyamin Balcı ismi yazılıyor. Hani yerli sağ bek olarak düşünülebilecek bir isim ama Galatasaray sanırım orada böyle Sacha Boey transferinde yaptığı gibi biraz bir scout transferi yapacak gibi de gözüküyor. Gündeme gelen birkaç isim var. Hani şu anda böyle net bir isim çıkmadığı için belki söyleyemeyiz ama oraya böyle genç biraz daha scout transferi yapılma ihtimali de olduğunu ben düşünüyorum ama bu taraftan da baktığımda yani o zaman Dubois'u niye gönderdiniz zaten yabancı alacaksanız? Burası da bir soru işareti. Onun dışında Rodrigo De Paul yine çok sorulan isimlerden bir tanesi abi. Onu da daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk ama oyuncuya Suudi Arabistan'dan ciddi ilgi var. Ya Verratti için de aynı şey geçerli. Yani Suudi Arabistan ilgisi eğer hani bu seviyelerde olmazsa veya oyuncu gitmek istemezse Galatasaray için tekrardan gündeme gelebilir gibi gözüküyor ama şu anda çok ciddi bir Suudi Arabistan kıskacı içerisinde bu iki oyuncu.
Evet, katılıyorum. Yani hatta Verratti'nin kesin gözüyle bakıyorduk ama orada bir pürüz çıktı sanırım. Ve Galatasaray şu an Verratti için halen masada ama zor gözüküyor tabii ki. De Paul aynı şekilde hem çok maliyetli bir oyuncu hem de Suudi Arabistan'dan çok ciddi bir teklif var oyuncuya. Yani buralara getirebilmek şu anda çok mümkün gözükmüyor. Ama yönetim de geçtiğimiz dönemlerde öyle imkansız gözüken işleri başardı ki transferde. Hani hiçbir oyuncu için kesin gelmez de diyemiyoruz açıkçası. Hani burada yönetimin, özellikle Sayın Erden Timur'un inanılmaz başarısı bizi bu konuda biraz daha böyle temkinli konuşmaya itiyor aslında. Yoksa şu normal şartlarda siz burada Fofana'yı, Guendouzi'yi, Partey'i, De Paul'u konuşuyorsunuz eğer, şunu dememiz gerekirdi. Yani olmaz, bu oyuncular buraya gelmez derdik ama işte Erden Timur öylesine işler başarıyor ki biz bu konuda çok temkinli konuşmak zorunda kalıyoruz. Çünkü ismi geçen oyuncular gerçekten çok üst düzey. Hani birinci sınıf oyuncular. Hani öyle B sınıf oyuncular değil. Hepsi A, hatta A plus oyuncular. O yüzden de ciddi maliyetler gerektirecektir bu oyuncular.
Evet, şimdi bir izleyicimiz Ali Bey, Onur Özkan bana Ergün Penbe'yi hatırlatıyor demiş abi. Bilmiyorum daha önce benzeten olmuş muydu? Ben çok böyle benzetemedim ama izleyicimiz böyle bir yorum.
Bilmiyorum. Yani Micho'ya benzeten olmuştu ama Ergün Pembe demiyormuştu.
Evet, şimdi Pogba ismi de abi en çok yazılan isimlerden bir tanesi. Paul Pogba is loading demiş Ahmet Bey. Yine Mehmet Bey Pogba ismini yazmış. Yani Pogba taraftarı heyecanlandırıyor. Açıkçası beni de hala heyecanlandıran bir oyuncu. Sahaya sağlıklı bir şekilde çıktığında neler yapacağını hepimiz biliyoruz ama oradaki problem biraz sahaya sağlıklı çıkamadığından kaynaklanıyor. Hatta sahaya hiç çıkamıyor bu aralar son zamanlarda. Hani gündeme gelir mi? Bu arada bu 40 gün bekleyen orta saha konusunda Pogba da ilk akıllara geldi. Acaba Pogba mı bu isim diye ama Ndombele biraz daha ağır basıyor o tarafta. Yani Pogba çok büyük bir soru işareti, çok büyük bir risk olur. Hani alındığında niye alındı da birçok kişi demez belki. Yani onu denemek de ister. Çünkü çok gerçekten değerli bir oyuncu. Ama Galatasaray bu büyük soru işaretinin içerisine girer mi? Hani böyle bir risk alır mı? Burası bilmiyorum. Yani ben çok gireceğini düşünmüyorum bu riske.
Yani Galatasaray'ın yapacağı 8 numara transferi bence sezonun en kritik transferi olacak.
Çünkü oraya alınacak oyuncu eğer o çizilen profilde üst düzey A plus bir oyuncu olursa Galatasaray'ın hücum hattına da inanılmaz bir rahatlık getirecek. O yüzden de yönetim orada tabii ki her transfer bir risk içerir ama riskleri olabildiğince minimize etmek isteyecektir burada yönetim ve Pogba transferi çok büyük bir risk içeriyor. Oyuncunun son birkaç sezonu inanılmaz bir soru işareti. Tabii ki çok büyük bir kalite, orası ayrı ama bence Okan Buruk direkt geleceği anda hemen 11'e koyabileceği bir 8 numara transferi isteyecektir. Çünkü oyuncu hazır gelmezse orada yeni bir bekleme süreci, gruplara kalınırsa Şampiyonlar Ligi Eylül ayında başlıyor. Çok fazla açıkçası orada Galatasaray'ın bekleyecek bir durumu yok. O yüzden de Pogba tarzı hazır olmayan, soru işareti içeren bir oyuncunun ben Galatasaray'a gelmesini beklemiyorum. Mutlaka gelecek oyuncu kimsenin hayır diyemeyeceği, kimsenin kafasına soru işareti içermeyecek bir oyuncu olacaktır. O yüzden de ben çok fazla Pogba transferine ihtimal vermiyorum. Hatta imkansız görüyorum.
Evet, şimdi Doğukan Bey demiş ki Verratti, De Paul, Partey hangisi daha verimli olur? Yani aslında üçü de olur açıkçası. Ben burada biraz yani Verratti biraz daha farklı tarzda bir oyuncu ve sanki Galatasaray'ın ihtiyacı olan Verratti değil de diğer iki oyuncu gibi geliyor. Hani Verratti de çok büyük bir oyuncu, bunu söyleyeyim.
Biraz daha oyun kurucu 6 numara pozisyonunda.
Evet, yani ihtiyaç biraz daha hani De Paul gibi veya Partey gibi daha dinamik belki. Evet.
Sert, evet.
Ya onu oluşturacak bir oyuncunun ben daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum sana. Tabii ki burada hani şey demesinler, Verratti'yi mi beğenmiyorlar? Tabii ki öyle değil de burada önemli olan doğru transfer, doğru profili bulabilmek.
Evet.
Mesela ben Paredes transferine de çok sıcak bakmıyordum açıkçası. Yani Paredes de yani pasör 6 numara profilinde bir oyuncu. Evet, Oliveira'dan daha dinamik, daha sert bir oyuncu ama hani bir açıkçası Partey gibi değil, De Paul gibi değil. Dediğin doğru. Bence de Galatasaray oraya çok dinamik, çok sert bir oyuncu gerekiyor. Yüksek fizik güç gerekiyor bence orada Torreira'nın yanına. O yüzden de Verratti tabii ki benim inanılmaz beğendiğim bir oyuncu ama diğer iki oyuncuya göre, De Paul ve Partey'e göre sanki biraz daha profil olarak Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılamaya uzak olabilir.
Evet, yani orta saha durumu biraz bu şekilde. Yine bir izleyicimiz beğeniye davet etmiş herkesi. Teşekkür ediyoruz. Onun dışında abi şimdi çok yazılan bir isim var. Şamil Bey çok ısrarla yazdı. Ayberk Karapo ismi. Benim tanıdığım bir oyuncu değil.
Manisa Spor'lu Ayberk
Evet, kendisi Manisa'da oynayan bir oyuncu. Bilmiyorum senin bilgin var mı bu transferle alakalı ama onu da sormuş olayım.
stoper olması lazım. Yani oyuncunun ismi çok takımla anılıyor. Hatta Avrupa kulüpleriyle de anılıyor. Ben açıkçası bir Avrupa transferi bekliyorum Ayberk Karapo ile alakalı. Çünkü yani çok ciddi talipleri var. Ben açıkçası hani Galatasaray'ın şu an öyle bir transfer planı da yok. Çünkü orada yerli rotasyona zaten Emin Bayram ve Kaan Ayhan var. Açıkçası belki geleceğe yönelik bir hamle olabilir ama benim bildiğim şu an Galatasaray'ın gündeminde yok.